Sadiki yasna'u makinat min kâffetil enva'i. Benim bir arkadaşım var, bir dostum var. Yani her türlü e, makineyi yapabiliyor kendisi. Ve kad te'aqade ma'a şahsin. Bir adamla da şöyle bir anlaşma yaptı. Li tasni'i makine li gasli sanadiqi felatir es-secair. E, sigara filtrelerinin e, kutusunu yapacak kendisi. Li tasni'i makine, bir makine yapacak. Bu makine de ne yapıyor? Sigara filtresinin kutularını yıkıyor. Filtre dediğimiz bu sigaranın e, baş kısmına, izmarit kısmına e, takılan filtreler olsa gerek. E, işte böyle bir makineyi e, yapan, yani böyle bir e, sigara filtresinin kutusunu yıkayan bir makine e, yapması istenmiş kendisinden. E, فَهَلْ يَجُوزُ تَصْنِيعُ هَذِهِ الْمَاكِينَ? Bu makineyi yapması caiz midir? وَهَلْ يُعْتَبَرُ هَذَا الْعَمَلُ اِعَانَةً عَلَى مُنْكَرٍ? Bu yapmış olduğu fiil, davranış münker, yani haram olan bir fiile destek, yardımcı olma mahiyeti taşır mı? Cevap olarak Şeyh Vehbe Zuhayli rahmetullahi aleyh zaten burada sigaranın e, hükmünden de bahsedecek ve bu yapacağı makinenin hükmü de sigaranın hükmüne göre değişebileceğini belirtecek. Diyor ki Sun'u hâzihil mâkîne lehu hukmu zirâ'ati tibghi. Bu makinenin hükmü tütün ekmenin hükmüyle aynıdır. Ve bey'ihi, ve onu satmanın hükmüyle, ve şiraihi, ve satın almanın hükmüyle aynıdır. Ve tenavulihi, ve onu kullanmanın hükmüyle aynıdır. Fe in kâne zâlike haramen, eğer tüm bunlar haramsa ki ve huve mâ yettecihu ileyhi aglebu ulemâ'il asri, muasır alimlerin büyük çoğunluğu e, bu görüşe gitmektedir. Yani sigara e, ekmenin, tütün ekmenin, almanın, satmanın, kullanmanın haram olduğunu belirtmiştir. لِثُبُوتِ dararihi, zira artık sigaranın zararı ispat edilmiştir. Ve tavsilihi, ve yol açmıştır. İlel idmani bin nikotin, kişiyi nikotin bağımlısı kılmaya yol açmıştır. Ve hatta bu bağımlılık eşedde min idmanil hamri, e, içkinin bağımlılığından daha fazladır. Feyekunu hâze sun'u haramen. E, öyleyse bu makineyi yapıp bunlara teslim etmek de aynı şekilde haramdır. Dedik ya, sigaranın hükmü hakkında ne söyleyeceksek aynı hüküm bu makine için de geçerlidir. Ve in kâne zâlike mubâhan ma'al kerâheti, eğer sigaranın mekruh olmakla birlikte mübah olduğunu söyleyeceksek, kâne hâze sun'u mekruhan, dolayısıyla bu arkadaşınızın, bu dostunuzun bu makinayı icat edip bunlara vermesi de mekruh olacak. Ve ufaddilu, ben şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Şunu tercih ediyorum. Ademel musaadeti ala eyyi neşatin min enşitati taati ettibghi. Tütün almanın, tütün kullanmanın faydasını olabilecek her fiilden, her davranıştan e, uzak durmayı, yani buna yardımcı olma, buna aracı olma adı altında her şeyden uzak durmayı tavsiye ederim.
Ellezî, o tütün ki harramahu sarahaten fukahaul ibadiyeti, İbazi mezhebine mensup fakihler bunun kesinlikle haram olduğunu belirtmiştir. İbadi mezhebi de arkadaşlar e, haricilerin günümüze ulaşan e, tek mezhebidir. Sadece bazı Arap ülkelerinde e, bu, mevcuttur bu mezhep. E, bunlar zaten tamamen haram olduğunu belirtmiştir. لِأَنَّهُ مِنَ الْخَبَائِثِ, çünkü bu pistir, habislerdendir, pistir. Vallahu la yarda an ehlil habaithi. Allahu Teala da habis şeylerle, pislik olan şeylerle, pis şeylerle iştigal eden kişilerden razı olmaz. Bu iştigallik ister onu almak, tüketmek ile alakalı olsun, ister ekmek ile alakalı olsun, ister satmak ile alakalı olsun, fark etmiyor.